Olası bir Rusya-NATO savaşı olması halinde ne olur?
Böyle bir savaşın olması halinde felaket olur. Dünya düzeni komple tekrardan yazılır. İkinci Dünya Savaşı'nda ölen insan sayısı 55 ile 60 milyon arası söyleniyor. Şu anki olacak bir dünya savaşında ufak bir nükleer bombanın patlamasında bile milyonlarca insan ölebilir. Üçüncü Dünya Savaşı NATO'nun kendini bilmezliği yüzünden ya da NATO içerisindeki bazı ülkelerin kendini bilmezliği yüzünden ateşlenmeye çalışırsa bunun sonu ölümcül olur. Ve bu savaşın sonunda milyarın üzerinde insan hayatını kaybeder. Velev ki öyle bir savaş oldu diyelim. Einstein'ın da söylediği gibi 3. Dünya Savaşı'nda nasıl silahlar kullanılacağını tahmin dahi edemeyiz ama 4. Dünya Savaşı taş ve sopayla olur, bundan emin olabilirsiniz. Aslında Einstein şunu demiştir, dünya orta çağa geri döner.
Murat Bey, Macron bir açıklama yaptı, ortalık karıştı. Macron dedi ki Rusya'nın kazanmasına izin veremeyiz. O dolayısıyla Ukrayna'ya asker gönderebiliriz dedi. Rusya'dan direkt cevap geldi. Rusya dedi ki eğer öyle bir şey olursa bu NATO ile Rusya arasında savaşın sebebi olur.
Sizce haksız mı Putin böyle bir söylemde bulunmakta? Yani eğer NATO askerleri gidip Ukrayna lehinde savaşacaklarsa günün sonunda Rusya ve NATO savaşı başlamış oluyor. Çok tehlikeli hamleler. Zaten burada belki de dikkat etmişsinizdir. Almanya'dan hemen tepki geldi. Hayır dediler. Hayır, biz kesinlikle öyle bir şey söylemiyoruz. Öyle bir noktaya da desteklemiyoruz. Evet, Ukrayna'yı Sayın Trump gelene kadar desteklemeye çalışacaklar. Öyle gözüküyor. Tabii ki de biz hiçbir ilhakı kabul etmiyoruz. Ancak Rusya-Ukrayna savaşı biraz daha sona gelmiş gibi duruyor Cem Bey. Çünkü Rusya hedeflediği toprakların hepsini ilk girdiği günlerde aldı. Evet, irili ufaklı yerlerde çatışmalar gerçekleşti. Bazı yerlerde geri çekildi, ileri gitti. Ancak Rusya geri çekilmedi komple. Hala aynı yerlerde duruyor. Bunu Avrupa'daki kaynaklardan da görüyoruz. Avrupa'daki kaynaklar ne diyor bizlere? Rusya diyorlar. Aynı yerde Ukrayna'yı o kadar destekliyoruz ama herhangi bir arpa boyu kat edemiyoruz.
Peki Murat Bey, Ukrayna Batı'ya güvenerek hata mı yaptı? Çünkü bütün Batı Ukrayna üzerinden Rusya ile savaşıyor.
Cem Bey, Ukraynalı çok fazla dostumuz var. Başlarda her birinin dediği şey Zelenski'nin yanında olalım, ülkemizi kurtaracağız, toprak vermeyeceğiz. Bunu söyledikleri yerde karşı tarafta Rusya Cem Bey. Rusya. Silah sanayisine baktığımızda birinci kuvvet Amerika, en çok para yatıran. İkincisi NATO ve Rusya. Yani baktığınızda neredeyse koskoca NATO kadar askeri teçhizatı olan ve askeri yatırımı olan bir ülkeden bahsediyoruz. Karşısında da Ukrayna. Ukraynalı halkı burada teşvik eden şey, savaşı desteklemeyi teşvik eden şey ne oldu Cem Bey biliyor musunuz? Amerika önderliğindeki Avrupa'nın destek vereceğiz söylemleri. Boris Johnson'ın Ukrayna'ya gitmesi, Zelenski ile görüşmesi, Biden'ın gidip Ukrayna'da Zelenski'yi ziyaret etmesi, kazanacaksın diye çeşitli vaatlerin verilmesi, sana uçak vereceğiz, sana şunu vereceğiz, sana gerekirse asker vereceğize kadar neredeyse söylemlerde bulunuyorlardı. Ne oldu Cem Bey günün sonunda? Olan masum Ukraynalı insanlara oldu. Birçok sadece kadınlar ülkeden çıkabilir. Böyle bir şey mi var Cem Bey?
Yani ülkenin dışına çıkmak, biliyorsunuz ilk bir ayın bitimine kadar sadece kadınlar ve çocuklar çıkabilir. 60 yaşının altındaki erkekler çıkamaz. Böyle bir şey mi olabilir ya? Maalesef ki Ukrayna halkı Batı'nın oyununa geldi. Batı yine her zamanki gibi ikiyüzlülüğünü gösterdi Cem Bey.
Peki olası bir Rusya-NATO savaşı, büyük bir güçten bahsediyoruz. Zaten Rusya'ya karşı kurulmuş bir güç bu. Böyle bir savaş olması halinde ne olur?
Şimdi Cem Bey, böyle bir savaşın olması halinde felaket olur. Dünya düzeni komple baştan tekrardan yazılır. Şöyle söyleyeyim size. İkinci Dünya Savaşı'nda ölen insan sayısı 55 ile 60 milyon arası söyleniyor biliyorsunuz. Sizce şu anki olacak bir dünya savaşında nükleerlerin devreye girmesiyle beraber, bu büyük nükleer bombalardan bahsetmiyorum. Biliyorsunuz çeşitli küçük nükleer bombalar da var. Ufak bir nükleer bombanın patlamasında bile milyonlarca insan ölebilir. Üçüncü Dünya Savaşı NATO'nun kendini bilmezliği yüzünden ya da NATO içerisindeki bazı ülkelerin kendini bilmezliği yüzünden ateşlenmeye çalışırsa bunun sonu ölümcül olur. Ve bu savaşın sonunda milyarın üzerinde insan hayatını kaybeder. Velev ki öyle bir savaş oldu diyelim. Einstein'ın da söylediği gibi 3. Dünya Savaşı'nda nasıl silahlar kullanılacağını tahmin dahi edemeyiz. Ama 4. Dünya Savaşı taş ve sopayla olur. Bundan emin olabilirsiniz. Aslında Einstein şunu demiştir. Dünya orta çağa geri döner.
Ekrem İmamoğlu ile Murat Kurum arasında davet krizi çıktı ve bu konu bayağı konuşuldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani her iki adayı da görüyoruz. İstanbul'da önde giden adaylar kimler? Bir Ekrem İmamoğlu, bir de Murat Kurum. Her ikisinden de evet bazı yerlerde ufak ufak icraatlarla ilgili bir şeyler duyuyoruz ama bu işin sanki %10'u gibi propagandanın. Gerçekten de propagandaların neredeyse tamamı böyle saçma sapan konularla ilerliyor Cem Bey. Yok davet edildin, yok edilmedin. Yani baktığınızda her ikisi de haklı gibi gözüküyor ama aslında her ikisi de haksız. Yani olması gereken bu şehir için neler yapacaklarını anlatmaları. Sadece evlerinizi yıkacağız, yenilerini yapacağız, depremde güvende olacaksınız. Çok güzel bir slogan ve çok da istediğimiz bir şey, doğru. Ama bu kadar mı? İstanbul halkı proje istiyor Cem Bey. İstanbul'un trafiğini bilmeyen biri var mı? Yok. Bununla ilgili proje istiyoruz. Buna ek olarak da uygulanabilir projelere ihtiyacımız var bizim. Bizim böyle yok davet edildim, yok aranmadım, aranmadığım için gitmedim. Lütfen yani Cem Bey, gerçekten şaka gibi. Biz halk olarak gerçekten de ne istiyoruz? Projeleri istiyoruz. Uçuk saçma sapan değil, gerçekten uygulanabilir, halka efektif derecede yarar sağlayacak projeler bekliyoruz.